Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz bugün artık lisans sınavının bittiği gün, e, lisansa hazırlanan öğrencilerin bayağı bir rahatladığı bir gün oldu. Ve ön lisansla orta öğretime girecek olan arkadaşların da kafasında birçok soru işaretinin oluştuğu ve bundan sonrasında nasıl ilerlemesi gerektiği hakkında e, bilgiye ihtiyaç duyduğu bir gün oldu. Öncelikle lisans sınavına giren tüm arkadaşlarıma geçmiş olsun. E, geniş bir sınavı, daha doğrusu geniş zamana yayılan bir sınavı geride bıraktınız. Çünkü biliyorsunuz sınavınız normalde daha önceden yapılmıştı ama iptal oldu. Tekrardan hazırlanma sürecine girdiniz. Ve buna bağlı olarak da bir sınavı daha geride bıraktınız. Ama artık o sınavın iptal olma gibi bir durumu söz konusu değil. Çünkü çok fazla böyle hatalı ya da şaibeli sorunun olmadığı bir sınavdı. Öncelikle ondan bahsedelim. İkinci olarak videoyu bir tık hemen sınav biter bitmez paylaşmamamın sebebi lisans sınavına giren bütün öğrencilerin, öğrencilerinden bir geri dönüş bekledim. Çünkü benim bu sınava giren işte yetmiş beş hedefleyen de öğrencim vardı. doksan beş ve üstü alıp Türkiye geneli ya da kendi alanında derece yapmayı hedefleyen öğrencim de vardı. Yani her potansiyelde ve her grupta öğrencilerim vardı. Bu yüzden de onların hepsinden bir geri dönüş alıp genel bir fikir sahibi olmak için bekledim. Bir diğer noktada soruları kendimin görmek istedim. Bu yüzden de Ö S Y M'nin soruları açıklamasını ya da çeşitli yerlerde soruların birçoğuna ulaşmayı beklediğim için video biraz, birazcık sarkmış oldu. Ondan bahsedeyim. Şimdi arkadaşlar öncelikle sınav nasıldı? E, tabii ki sizler de kendiniz yorumlara yazabilirsiniz nasıl olduğunu. Ama benim gözlemlediğim nokta şuydu. Birçok öğrenci bana şunu dedi. Hocam dedi, matematik gerçekten zorladı bizi dedi. Siz de zaten muhtemelen o durumu yaşamışsınızdır. Yani benim birçok mühendis öğrencim var, birçok işte hemşire öğrencim var, birçok sözel grubundan hazırlanan öğrencilerim de var. Yani sözel çıkışlı olanlar. Ve hepsinin ortak noktası şu, matematiğin fazlasıyla zor olduğu yönündeydi. Yani fazlasıyla dediğim normal alışa gelmiş matematik sorularından bir tık daha üst düzeydeydi. Özellikle problem soruları öğrencinin kafasını karıştırabilen tarzda ve fazlasıyla vakit alabilen tarzda sorulardı. Keza aynı şekilde cebir kısmına baktığımızda da öğrenci cebirde de birkaç tane konuya dair gelen soruların zor olduğunu söyledi. Özellikle örnek veriyorum köklü sayılar gibi farklı farklı konulardaki soruların zor geldiğini söylediler. Ama genel hatlarıyla baktığımızda matematik zormuş arkadaşlar. Bunu söylediler. Şimdi Türkçe'ye baktığımızda Türkçenin genel olarak öğrenci çok fazla zor olmadığını söylediler. Ve özellikle paragraf konularının, daha doğrusu paragraf sorularının böyle akıcı olduğunu, anlaşılabilir olduğunu, dakikalarca vakit almadığını, sorunun çok net olduğunu söylediler. Ben her gün öğrencilere paragraf çözdürdüm. Çünkü paragrafta zaman kavramının önemli olduğunu farkındaydım. Ve benim öğrencilerim birçoğu, örnek veriyorum Türkçe otuz dakika ise yirmi dört yirmi beş dakikada bitiren de oldu. Ama tabii ki otuz beş kırk dakikada bitiren de oldu. Genel olarak baktığımda Türkçenin aşırı derecede zor olmadığını söylediler. Ama burada sözel mantığı ayrı bir parantez açacağım. Benim sözel mantıkta birçok öğrencim zorlandı arkadaşlar. Keza aynı şekilde bana gelen dönüşler de sözel mantığın yeteri kadar kolay olmadığı yönündeydi. Özellikle kafa karıştıran, vakit almaya yönelik bir soru olduğu yönündeydi.
Niye bunu bahsettim? Çünkü ben öğrencilerime sözel mantık çözdürdüğümde benim sözel mantıkta gerçekten zorlanan öğrencim hemen hemen hiç yoktu. Her biri her Allah'ın günü çözmeye alıştığı için ALES sorularını dahi üç dört dakikada çözüp full yapabilir hale gelmişlerdi. Ama o öğrenciler bile sözel mantıkta zorlandıysa demek ki sözel mantık bir tık zordu diyebiliriz. Belki bir tıktan da fazla zordu. Çünkü çok fazla iyimser olmayacağım, sözel mantık konusunda zordu. Ama dil bilgisi konuları gerçekten çok kolaydı. Yani öğrencilerin tamamından gelen dönüşler o yöndeydi. Hocam dil bilgisine biz hiç zorlanmadık dediler. Paragrafta orta seviyedeydi. Yani yine bizi çok fazla zorlamadı. Ama zorlayan ders sözel mantık oldu. Yani zorlayan alan sözel mantık. Matematikten zaten bahsettik. Matematikte geometri iyi olan arkadaşların da zorlandığını söylediler. Yani benim geometriye böyle aşırı derecede çalıştırdığım öğrenci yok. Niye? Çünkü kendim de geometriye çalışmamıştım. Öğrencinin bariz bir şekilde eksiği varken ben full cebir kısmını, problemleri ve problemden sonraki kısımları hallettim. Ama benim gerçekten geometrisi çok iyi olup hobi niyetine fazlasıyla çözdüğünü, işte seksen soruda yetmiş sekize iki yapan öğrencilerim vardı. Onlar da geometri sorularının kendilerine bir tık zor geldiğini belirttiler arkadaşlar. Şimdi gelelim genel kültür kısmına. Genel kültür kısmında da tarihte öğrenciler aşırı derecede zorlanmayan da var, bir tık zorlanan da var. Yani tarihte ikiye bölünmüş durumda benim öğrencilerim. Siz de tabii yorumlarınızda belirtin. Çünkü ne kadar çok bilgi olursa o kadar çok net analiz etmiş oluruz. Tarihte öğrenciler birkaç tane detay sorun olduğunda hemfikirler. Ama genel hatlarıyla baktığımızda aşırı derecede zor olmadığını söylediler. Ama o detay sorularda takılıp sonraki sorularda odaklanamayan öğrencilerim de oldu. Şimdi gelelim coğrafyaya. Coğrafyada e, gerek coğrafya hocaları da biliyorsunuz canlı yayınlar vesaire yaptı. Onları da takip etme fırsatı buldum. Gerekse benim öğrencilerimden aldığım dönüş şu. Coğrafya her zaman alıştığımız coğrafyadan bir tık daha farklıydı. Yani zorluk anlamında daha zor muydu değil miydi göreceli ama farklı bir sınav oldu. Bariz bir şekilde ortadaydı. Yani bizim alışa geldiğimiz şekilde çok her şey göz önünde olan net sorular olan coğrafyadan ziyade bir tık daha böyle yorumlamaya dayalı olan, ki tarih de öyleydi mesela, onu söylemeyi unutmayayım. Tarihte de yorum sorularının fazla olduğunu söylediler. Ki benim aslında öğrenciden böyle en çok korktuğum yer yorum sorularıydı. Çünkü öğrenciyi çalıştırıyorum çalıştırıyorum, bilgide hiçbir sıkıntı yok. Yani yüz tane bilgi sorusu çözse yüzde yüz yapıyor. Ama yorum sorularına gelince öğrencilerin bazıları ya çok detay düşünüyor ya bazıları çok yüzeysel düşünüyor ve yüzde yüz doğru cevabı bulamıyorlardı. O yüzden yorum sorularının çıkacağını da ısrarla vurguladım ve ona yönelik de çalıştırmıştım. Zaten tahmin ettiğim gibi oldu. Öğrencilerim yorum sorularında olduğunu söylediler. Tarih adına söylüyorum. Keza aynı şekilde coğrafyada da dediğim gibi daha farklı şekilde farklı tiplerde soruların olduğunu söylediler arkadaşlar. Şimdi gelelim vatandaşlar.
Vatandaşlıkta bir önceki vatandaşlık sınavını hatırlıyorsunuzdur, iptal olan sınavda. O sınava göre gerçekten arada bir fark var yani. Çünkü o sınavda benim bu sınava hazırladığım avukat öğrencilerim de var. Yani üç tane dört tane avukat öğrencim var. Hepsiyle birebir görüşmüştüm. Ve o iptal olan sınavdaki vatandaşlık sorularının temel hukuk bilgisi, temel vatandaşlık dersine ait olmadığını söylediler. Kendi alanlarıyla daha çok bağlantılı olduğunu söylemişlerdi. Ama bu seferki vatandaşlık sorularına baktığımızda arkadaşlar siz de fark etmişsiniz, bir önceki sınava göre artık daha mantıklı, daha makul sorular vardı. Ama öğrencilerim de güncelde yine zorlandılar. Biliyorsunuz bir önceki güncel edebiyat sınavı gibiydi. Yani o yazar kimdir, bu yazı kimdir gibi gibi hep edebiyat içeren şeyler vardı. Ama bu güncelde öyle bir şey olmamakla birlikte yine de zor olduğunu söylediler. Yani güncelde öğrenciler yine takıldı. Çünkü ben yeri geldi öğrencilerime binlerce güncel videosu izlettim. Pardon, binlerce güncel bilgisi ezberlettim. Yüzlerce güncel videosu izlettim. Ama ona rağmen öğrenci güncelde yine zorlandı. Niye? Çünkü güncel birazcık şans işi. Siz de biliyorsunuz milyonlarca güncel bilgi var. Eğer ki güncel yapamadıysanız hiçbir şekilde üzülmeyin. Çünkü bu sizden kaynaklanan bir hata değil. bir milyon tane ihtimal vardır. Siz dokuz yüz doksan tanesini ezberlersiniz. Atıyorum bir tanesi çıkar, onu yapamazsınız. O ayrı bir noktadır. Ama yine diyorum, genel hatlarla baktığımızda güncelde zor. Toparlayacak olursak Türkçenin aşırı zor olmadığı, paragraf sorularının net, anlaşılır olduğu, dil bilgisinin kolay olduğu ve sözel mantığın ise zor olduğu. Benim sözel mantığa çok fazla dakika ayıran öğrencilerim var. Yani ben günlük dört tane sözel mantık öğrenciye çözdürüyorum. Öncülleriyle birlikte on beş on altı soru yapıyor. on beş on altı soruyu yedi dakikada çözen öğrenci bu sözel mantık sorusunu on sekiz dakika ayırmış. Ama tabii genel kültür hızlı yaptığı için yani zaman anlamında sorun yaşamamış ama on sekiz dakika çok fazla bir zaman. Sözel mantığın vakit aldığını söylüyor. Matematiğe geldiğimizde arkadaşlar gerçekten matematiğin zor olduğunu söylüyorlar. Niye? Çünkü yine diyorum, benim özellikle mühendis öğrencilerim, çünkü onlar sayısal, hadi diğerlerine çok fazla empati yapabiliyorum. Ama sayısal öğrenci bile zorlanmış. O yüzden eğer ki matematiğiniz istediğiniz gibi gelmediyse lütfen stres yapmayın. Sadece zorlanan ya da sadece yapamayan siz değilsiniz arkadaşlar. Problemlerin vakit aldığı, kafa karıştırıcı olduğu, geometrideki soruların çok kolay olmadığı, cebir kısmında köklü sayılar ve benzeri kısımlarda bir tık zor olduğu yönüne dair zaten bir şeyler vardı, kanılar vardı. Tarihe baktığımızda yorum sorularının içerdiği detay birkaç o sorunun olduğu, genel hatlarıyla benim tahminimce orta ile zor arasında bir sınavdı. Coğrafya baktığımızda da her zaman alışa geldiğimiz coğrafyanın bir tık daha farklı bir sınavdı. Yani rutin olan bir coğrafya değildi. Çünkü sizler de illa çözmüşsünüzdür. Ben öğrenci yüzlerce branş denemesi çözdürüyorum. Hocam diyor yani biz en az diyor on bin tane soru çözdük ya da işte beş bin tane soru çözdük diyor. Mümkünatı yok diyor. Bu e, her zaman gördüğümüz sorular gibi değildi. Daha farklıydı. Ama zorluk seviyesi hakkında çok zordu da diyemem. Vatandaşa geldiğimizde de bir önceki iptal olan vatandaşa göre daha tutarlı, daha makul sorular vardı. Ama güncel kısmına baktığımızda güncel kısmı gerçekten zorladı diyebiliriz. Benim genel olarak düşüncelerim bu şekilde. Çok fazla öğrenciden dönüş aldım. Yani bu aslında hepsinin ortalamaları diyebilirim. Siz de kendi fikirlerinizi mutlaka yazın arkadaşlar.
Ee, ona göre bir ortak bir kamuoyu oluşturabiliriz. Kolay mıydı, zor muydu diye. Şimdi ön lisansı, orta öğretime çalışan arkadaşlara birkaç tavsiye vermek istiyorum. Sizler için zaten çok kapsamlı ayrı bir video çekeceğim. Burada çok kısaca bahsedeceğim. Ama mutlaka bundan sonra gelecek videoları izleyin. Çünkü o tamamıyla size hitap edecek arkadaşlar. Şimdi ön lisansa çalışacak olan arkadaşlarım bir. Sözel mantık. iki. Sayısal mantık. üç. Problem. dört. Paragraf. Bunları her Allah'ın günü düzenli bir şekilde çözün. Bu pratik ister, ezber istemez. Çöze çöze kendinizi pekiştireceksiniz. Tekrar ediyorum, paragraf, sözel mantık, sayısal mantık, problem. Bunu her Allah'ın günü çözün. Ve bugünden itibaren her gün en az on beş dakika ya da yarım saat güncele düzenli bir şekilde çalışın. Güncele nasıl çalışmanız gerektiğiyle alakalı detaylıca bir video yükleyeceğim. Hiç merak etmeyin. Ama mutlaka güncele de düzenli bir şekilde çalışmanızı istiyorum arkadaşlar. Bir diğer nokta, tarihi, coğrafyayı, vatandaşı düzenli aralıklarla sürekli sürekli tekrar edin. Çünkü bakın benim ön lisansa hazırladığım öğrenci çok fazla. Orta öğretimde çok fazla. Sizde şunu gözlemliyorum. Unutma riskiniz çok fazla oluyor. Yani öğrenci soruyu çözüyor. Çözerken sıkıntı yok. Ama araya iki hafta girdi diyelim. Üç hafta girdi. Bana dönüş yapıyor. Hocam diyor, ben o iki hafta önce konuyu unuttum diyor. Onu bir daha ekleyebilir miyiz diyor. Unutma riskiniz oluyor. Bol bol tekrar edin. Bunun için de arkadaşlar akşamki tekrarlarınızı unutmayın. O tekrar dair zaten videolarım yüklü ama tekrardan yükleyeceğim. Bunlara da göz atmanızı istiyorum. Bir diğer nokta arkadaşlar, dediğim gibi bunların yanında ekstra olarak dil bilgisi kolay geldi diye hemen dil bilgisine çalışmasam da olur demeyin. Bakın Ö S Y M ters köşe yapmayı çok fazla seviyor. Bu sınavda Türkçe kolay gibi gözükür, sizin sınavınıza zor gelir. Matematik zor diye ümitsizliğe kapılırsınız. Matematik kolay gelir. Hiçbir zaman hiçbir sınav diğer sınavla tıpatıp aynı olmaz arkadaşlar. Siz ön lisans kategorisindesiniz ya da orta öğretim kategorisindesiniz. Lisanstaki zorluk seviyeleri tıpatıp sizle aynı olacak diye bir şey yok. O yüzden aynı ciddiyette çalışın. Rehavete de kapılmayın. Aynı şekilde ümitsizliğe de kapılmayın. Aynı disiplinle ilerlediğinizde zaten her şey olacaktır. Dediğim gibi bundan sonra zaten size dair fazlasıyla videoları yükleyeceğim. Kanalımı takip edebilirsiniz. Zaten sık sık bildirimler geldiğinde görürsünüz. Ama lisans sınavının, e, lisans sınavına giren arkadaşlarımın genel olarak sınavlarının bu şekilde olduğunu düşünüyorum. Sizler de mutlaka yorumlara yazın nasıl olduğunu. Ona göre elimden geldiğince e, yardımcı olmaya çalışırım. Kafanıza takılan soruları da sorun, yine yardımcı olurum. Ve her zaman yanınızdayım. Bunu unutmayın. İnşallah tercih zamanında da sizlerle birlikte olacağım. Her konuda her daim yanınızda olmaya devam edeceğim arkadaşlar. Ön lisans ve orta öğretime girecek olan arkadaşlar, eğer koçluk hizmetimden de faydalanmak istiyorsanız Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. İşte Instagram kullanıcı adım inanç C ile sekiz yüz seksen sekiz. Oradan bana bilgi almak istiyorum koçlukla alakalı diye mesaj atsanız zaten detaylıca yardımcı olacağım arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yine diyorum, kafanıza takılan şeyleri yorumlara yazabilirsiniz. Elimden geldiğince hepsine geri dönüş yapmaya çalışıyorum. Bir şey olursa arkadaşlar ben her daim buradayım. Kendinize çok iyi bakın. Artık lisans sınavına giren arkadaşlar için yavaştan güzel bir tatil. Çünkü fazlasıyla hak ettiniz, çok fazla dolmuştunuz. Artık biraz daha kafanızı boşaltma vakti. Tekrardan hepinize geçmiş olsun arkadaşlar.